Ben şair yazar Semiha Aras Bora. Yozgat'ın Akdağmadeni ilçesi Umutlu Kasabası doğumluyum. Ankara'da ikametgah ediyorum. Zordur Kadın Olmak Anadolu'da bir, Gelmeyen Vakit ve Zordur Kadın Olmak Anadolu'da iki adında üç şiir kitabım yayınlandı. Üçüncü kitabım olan Zordur Kadın Olmak Anadolu'da ikide en başta kahraman kadınlarımıza yer verdik. Onların nasıl kötü şartlarda mücadele verdiğini dörtlüklerle yazmaya çalıştık. Devamında yine Anadolu kadınlarımızın çileli köy yaşantılarına biraz da mizah katarak mısralarla dile getirdik. Olmazsa olmazımız vatan şiirlerimize yer verdik. Kitabımızın sonlarına doğru içimizde var olan Allah aşkını, peygamber aşkını bir çiçekle bazen direkt bazen görülebilen bir varlığı aracı kullanarak yazmaya çalıştık. Zordur Kadın Olmak Anadolu'da iki isimli kitabımdan Şerife Bacı isimli şiirimden birkaç dörtlük. Göreve çağrılınca her haneden bir kişi, söylenmedi kimseye acaba kaçtı yaşı. İster düşmanla savaş, istersen mermi taşı, yarasını kendince dağlar Şerife Bacı. Kastamonu'da mermi bekler yiğit misiller, bir benzeri daha hiç görülmemiş asiller. Esarette kalmasın diye yeni nesiller, tüm umudu kendine bağlar Şerife Bacı. Yavrusunu çarşafa sardı vurdu sırtına, nefesleri keserken amansız sert fırtına. Vatan denen kutsalın şanlı yüce hatrına, donan yavruya bakıp çağlar Şerife Bacı. Sen ki vatan aşkıyla bendine dolup taşan, kanıyla aşılmaz nice dağları aşan, bir hilalin uğruna gözleri kapalı koşan, Aras sayende aklar, bağlar Şerife Bacı. Gelmeyen Vakit isimli kitabımdan Böyle Kabul Et isimli şiirim. Tıkadım kulağı duymam dostumu, sona geldi düşüm böyle kabul et. Viran gönüllere attım postumu, belalıdır başım böyle kabul et. Kara sevda ile Mecnun'um artık, Hüdanın aşkıyla meczubum artık. Gülün dikenine mecburum artık. Geçti gitti yaşım böyle kabul et. Suallerim kalmış iken cevapsız, çok amel etmişim meğer sevapsız. Üryan kaldı gönlüm böyle esvapsız. Bitti ilmek işim böyle kabul et.